Merhaba, ben Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Toncoin nasıl mine edilir onu göstermek istiyorum. Hem Windows'ta hem hiveos'ta göstereceğim ve hızlı bir şekilde geçeceğiz. E, şu an Ethereum'dan daha iyi mi getiriyor yoksa daha mı daha mı az getiriyor? Onu sizin karar vermeniz lazım. Bazı ekran kartlarını Ethereum'dan daha iyi kazandırıyor. Bazı ekran kartlarında Ethereum daha iyi kazandırıyor. Tabii bu anlık değişebiliyor. Mesela bugün Toncoin iyi kazandırır, yarın tekrar Ethereum iyi kazandırır. Onu sizin gün gün takip etmeniz lazım. Ve takip ettikten sonra hangisi iyi kazandırıyorsa isterseniz ona geçebilirsiniz. Tabii bu Toncoin kazmadaki en büyük avantaj iki gigabayt ekran kartlarına kadar kazım sağlayabiliyorsunuz. D A C boyutu çok düşük olduğundan dolayı iki gigabayt ekran kartınız varsa bile kazım yapabilirsiniz. Tabii ki yani her iki gigabayt ekran kart kazanmayabilir ama denemenizde fayda var. Şimdi ben sizi bu tarafa alacağım. İstiyorsanız hemen bakalım Toncoin nasıl mine ediliyormuş. Evet, şu an görüyorsunuz ton nokta org sitesindeyiz. Şu an global sayfasındayız. Buraya geldiğimizde şu core kısmından önce cüzdan oluşturmamız lazım. İstiyorsanız masaüstü cüzdan oluşturabilirsiniz. Ya da şu an benim yapacağım gibi web cüzdan da oluşturabilirsiniz. Web wallet diyoruz öncelikle. Daha sonrasında e, yeni cüzdan oluştur diyorum. Continue diyorum. Şurada görüyorsunuz yirmi dört kelimelik bir anahtar var. Bunu resminizi çekmeniz ya da bir yere not etmeniz, fotokopisini almanız gerekiyor. E, çünkü unuttuğunuz zaman, e, herhangi bir sıkıntı olduğu zaman bu yirmi dört K'lik anahtar olmazsa e, bakiyeniz, içeride bakiyeniz varsa hepsi gider. Bir daha geri alamazsınız. Ben tabii bunu kullanmayacağım için herhangi bir şey yapmıyorum. Siz bunu bir yere not etmeniz gerekiyor. Continue diyorum. Şifre istiyor. Ben herhangi bir şifre yazdım ve oluşturdum. Şu an görüyorsunuz cüzdanım oluştu. İstiyorsanız buradan Chrome'da eklenti oluşturabilirsiniz. Şuradan gördüğünüz gibi Chrome'a ekle derseniz sağ üst tarafta kolay bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Ben bunu kapatayım. Benim işimi şu an bu görecektir. Evet, cüzdanımızı oluşturduk. Hemen havuzlara bakalım istiyorsanız. Mining diyelim. Şurada görüyorsunuz Ton Whales Pool var. Bir de Toncoin Pool var. İkisini de kullanabilirsiniz. Ayrıyetten başka havuzlar da var. Birkaç tane daha. Ben bir tanesini biliyorum. Mesela Ton Pool var. Ton Whales var. Bir de işte az önce gördüğünüz Toncoin var. Şimdi tabii bunlar buradaki e, pool'lar. Hemen buradan açayım tekrar isterseniz. Şu an görüyorsunuz bu bir gigahertz'e sıfır nokta kırk dokuz Toncoin veriyormuş. Normalde e, daha önceki günler en az bu veriyordu. Şu an en çok bu veriyor. Toncoin Pool'da bakıyoruz. sıfır nokta kırk üç veriyor. Ee, önce şeyi göstereyim ben size.
bir gigahertz sıfır nokta kırk dokuz veriyor ve e, pool'da fee yok. Herhangi bir komisyon almıyor. Daha sonrasında Ton Coin Pool nokta i o'da sıfır nokta kırk üç veriyor ama yüzde on fee alıyor ve beş ton coin olduğunda on ikide ödemesini yapıyormuş. <clears throat> Buradaki havuzda da ton tire pool nokta com'da da şu an görüyorsunuz sıfır nokta kırk altı ton coin veriyor. Aşağıda da fee'si yüzde beş komisyon kesiyor. Şu an gördüğünüz gibi ton tire pool nokta com. <coughs> Buradaki yüzde on kesiyor. Az önce söyledim. Ton Wallet ise hiç komisyon kesmiyor. Ve en yüksek veren o şu anda. Siz hangisini kazmak istiyorsanız o havuzdan ayarlarını yapmanız gerekiyor. Hemen Start Mining diyelim biz. En çok bu verdiği için şu anda bunu da kazmak istiyorum ben. Ee, görüyorsunuz önce Wallet Pool botu var. Bunu Telegram'a yazmamız gerekiyor. Bu kısmına yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu çıkıyor. Başlat diyorsunuz. Başlat dediğinizde tabi size bu çıkmayacak. Burada boş bir adres çıkıp sizin adres girmenizi isteyecek. Ben daha önce burada kazdığım için benim adresim çıktı. Hemen değiştirmek istiyorum. Görüyorsunuz Change Wallet var. Cüzdanı değiştir. Ona tıklıyorum ve değiştirmemi soruyor bana. Hemen cüzdan adresimi oraya girmek istiyorum. Kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Ve kabul etti. Mutlu miningler diyor şu anda. Artık bu e, benim cüzdanım hazır. <coughs> Oraya kazım yapabilirim. Tekrardan buraya geliyorum. Daila Miner diyorum. Tabi burada görüyorsunuz latest versiyonları var. Hiveos, Hiveos, Windows. Ben Windows'ta kalacağım için Windows olanı tıklıyorum. Ve sakla diyorum. Bazen şüpheli gördüğü için şey yapamıyor, indirmiyor. Masa üstüne ayıklıyorum arkadaşlar. Evet, masa üstüne ayıkladıktan sonra görüyorsunuz Danila Miner'da iki tane dosya var. Run dosyasına sağ tıklıyorum. Düzenle diyorum. Ve buraya cüzdan adresimi gireceğim sadece. Kopyalıyorum. Şuraya yazıyorum.
Evet, çıkarken kaydet diyorum ve hemen kazıma başlayabiliyorum. Pool'la, e, botta kaydetmeseydim, e, pot, e, bota cüzdanı kaydetmeseydim burada hatalar verecekti. Devamlı restart atar gibi yeniden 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 başlayacaktı ve kazıma başlamayacaktı. Tabii bota cüzdanı kaydettiğim için kazıma başlıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bu e, kullandığım makinede ekran kartı yok. Yani şöyle A P U ekran kartı var. A P U ekran kartı da çok az veriyor. Ama bizim işimizi görüyor şu anda. iki gigabayt ekranı var. E, Vega on bir. Evet, şu an bu şekilde kazım yapıyor. Kazım yaptıktan sonra şehir düşmesi lazım. Tabii ki sıfır şehirde kalmaması gerekiyor. Bu şekilde bu havuza kazabiliyorsunuz. Buranın hem az verdiği hem de fee'si yüksek olduğu için burada hiç göstermiyorum. Bunu kapatalım. E, ayrıyetten şurası var. İstiyorsanız burada da kazabilirsiniz. Şuraya tıklıyorsunuz, miner kısmında GitHub'a gönderiyor bize. Ve burada Windows olan indiriyoruz. on dokuz megabayt olan. Yine saklamamız gerekiyor. Evet, masa üstünü açtım bu şekilde. Tekrardan hemen kısa bir ayar yapmam lazım. Düzenle diyorum. Görüyorsunuz çok basit bir program. Kaydet deyip çıkıyorum. Hemen run dediğimde kazıma başlıyor. Tabii aynı şekilde yapmam lazım. Bunda botu var, görüyorsunuz. Telegram botu var. Ee, tabii benim cüzdanım kayıtlı onda. Şey, Vega on bir olarak gösterdi ekran kartımı. Tabii A P U olduğu için e, çok fazla bir hash getirisi yok. Bunu da aynı şekilde buradan ilk başta start dediğinizde biraz önce yaptığım gibi cüzdanınızı kaydedip daha sonra bütün istatistiklere bakabilirsiniz. Cüzdandan da para çekebilirsiniz. Bundan bir, bir önceki videoda zaten göstermiştim ben size. Balansımı nasıl çektiğimi, oradan nasıl borsaya attığımı, bozdurduğumu onu da anlatmıştım. Bir önceki videoya bakarsanız oradan da görürsünüz.
Evet, şu an gördüğünüz gibi kazıma başladı. Burada da kazıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. üç yüz hash veriyormuş. Çok düşük veriyor. iki gigabayt ekran kartı var. A P U olduğunu söylemiştim az önce. Ondan bayağı bir düşük veriyor. Windows'ta kazım bu şekilde arkadaşlar. Hangi havuzda kazacaksanız o havuza girip zaten e, sadece wallet kısmını değiştiriyorsunuz ve botu tıkladığınızda Telegram'dan start deyip aktif ediyorsunuz. Herhangi bir şey yok. Dediğim gibi dünkü videoda zaten göstermiştim bunu. Windows bu kadar. Şimdi Hiveos'ta göstereceğim. Hiveos'ta göstersem de cüzdan alma olayı bu. Yani istiyorsanız cüzdan kısmına geldiğinizde ya desktop cüzdan kuracaksınız ya da web wallet kuracaksınız benim yaptığım gibi. Ben zaten söylediğim gibi web wallet kullanıyorum. Bunu da istiyorsanız Chrome'a eklenti olarak şurada köşeye ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen Hiveos'ta da göstermek istiyorum. Zaten büyük ihtimal biliyorsunuzdur ama kısaca bahsetmek istiyorum. Cüzdan sayfasına geliyoruz. Buradan cüzdan ekme, ekle deyip ton diyoruz. Buraya cüzdan adresimizi yazacağız. Şuradaki adresimizi. Ton test diyelim ve oluşturuyoruz. Daha sonrasında havuz şablonuna geliyoruz. Ton coin kazacağız. Cüzdan adresimiz ton test. Ben ton pool'da kazıyorum. Burayı seçtikten sonra madenci ile ton, ton pool eklemişler kendileri. Seçiyorum. Herhangi bir ayar yapmıyorum. Değişiklikleri uygula deyip şablonu oluşturuyorum. Bu kadar. Hiçbir şey yapmadan bu şekilde şablon oluşturup kazıma başlayabiliyorsunuz. Hemen kazdığım sistemleri göstereyim. Normalde biliyorsunuz ben üç bin e, serisini tona geçirmiştim. Şu ana kadar Dark Coin olarak algosunda kazıyordu. Şimdi miner'ı değiştirdim. Yani standart miner yaptım. Kendi ton pool miner'ını yüklediğimde S H A iki yüz elli altı tona çevirdi kendisi. Ama aynı hash alıyor. Dark'ta da on yedi G S alıyordu gigahertz. Şimdi de on yedi gigahertz alıyor. Herhangi bir şeyde sıkıntı yok. Şimdi şeyi göstereyim ben. E, tabi bu nasıl yaptım? Hemen şuradan göstereyim. Bakıyorsunuz aynı şekilde ton, cüzdan ve miner ekliyorum. Miner hiçbir adres, hiçbir şey yapmadan direkt ben bu şekilde kazıma başlayabiliyorum. Ee, şeyi göstermek istiyorum. Aynı rig'de hem Toncoin hem E T C hem e, Ton Ethereum, Ton Raven gibi nasıl kazılır diye göstereyim. Şimdi ben burada öyle kazıyorum ama tabii ki yansımamış. Ee, çok garip bir şekilde. Acaba versiyon eski olduğu için mi onu da bilmiyorum. Normalde yansıması lazım ama şu an kazıyor ama kazımlar burada göstermiyor. Bir havuz şablonu diyelim. Bakalım. Ben şu şekilde yaptığımda, hatta ya ben de eksik yapmışım. Şöyle yapalım. Ben e, sıfır, bir, iki ve dördü kazıyorum. Şuradan sıfır, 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 bir sıfır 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 bir iki sıfır üç, evet. sıfır dörtte yapmıştım. sıfır beş. Bakalım doğru mu yapmışım? Eğer e, bu hash artarsa şunlar kazmıyor şu anda. Hash artarsa doğrudur ama ben burada göremiyorum tabii ki. Versiyonum eski olabilir. Güncelleştir diyorum. Evet, bakın dört tane device gördü. Şu an yaptım. Yani e, benim yaptığım gibi yaparsanız aynı rigde hem Toncoin hem Ethereum, e, Ton Raven, Ton E T C, Ton Ergo kazdırabilirsiniz. Şu an dört tane burada, iki tane burada. Toplamda altı tane var kart zaten. altı taneyi bu şekilde kazdırabiliyorsunuz. Az önce söylediğim gibi normalde Darkcoin algosu üzerinden kazıyordu ama e, Toncoin Miner'ı ekledikten sonra S H A iki yüz elli altıya döndü kendisi. Bakalım. Bakın evet bin dört yüz veriyordu. bin altı yüze iki tane ekran kartım da kazıma başladı şu anda. Evet, güzel. Evet, e, zaten Hios'un üstüne fazla durmadım. Windows'ta daha çok üzerine durduk. Neden diye sorarsanız Hios'ta zaten e, cüzdan ekleyip miner programını kurup hemen kazıma başlayabiliyorsunuz. E, zorlanmadan ya da bir sıkıntı çıkmadan. Ama kısaca gösterdim. Şeyi sormuşlar, Toncoin artı e, başka aynı rigde iki tane coin nasıl kazılır diye sormuştunuz. Bu şekilde yaparsanız hemen tekrar göstereyim şu menüyü. Siz bu menüdeki gibi yaparsanız çok rahat bir şekilde olayı anlarsınız zaten. Böyle yaptığınızda bu şekilde girdiğinizde tabii bunu siz Raven olarak bakmayın buna. Ee, Ethereum'dur, E T C'dir. Yani şu şekilde görüyorsunuz. İki tane ayrı miner program ekledim. Bir tanesine Ton girdim. Diğerine Raven olur, Ethereum olur, işte Ergo olur. Ne istiyorsanız onu yapıyorsunuz. Daha sonrasında da yapılandırma kısmından da bu şekilde yazıyorsunuz. Hangileri çalışacaksa. Ben dedim bakın sıfırıncı kart, birinci, üçüncü, beşinci kartım çalışsın. Burada da ikinci ve dördüncü kartım çalışsın dedim. Tabi argümanlardan bakabilirsiniz nasıl yazıldığına. Bu böyle gidiyormuş. E, Team Rig Miner iki, Toncoin iki daha farklı gidiyormuş. O şekilde kazıma başlayabilirsiniz ve bu şekilde kazabilirsiniz. Evet, güzel. Demin bin dört yüzlü ve iki e, ekran kartına kazmaya başladı.
Evet arkadaşlar, umarım açıklayıcı ve bilgilendirici olmuştur. Windows'ta kazmak isteyenler de, hiveos'ta kazmak isteyenler de bu şekilde kazabilirler. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. En başta söylediğim gibi kazdığınız diğer altcoin'lerle Toncoin'i kıyaslarsınız. Hangisi o gün daha çok veriyorsa onu kazabilirsiniz ya da kazmak isteyebilirsiniz, kazmak istemezsiniz. Direkt ben size kalmış bir şey. Ben sadece yaptıklarımı gösteriyorum ya da işte öğrenmek istiyorsanız ben de anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Öncelikle kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Yorumlarınızı, sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.